Merhaba arkadaşlar, 913 video oynatmayla karşınızdayım. Orijinale entegre oluyor. Verdiğim linkteki o upgrade dosyasını USB'ye atıyorsunuz. Sonra cihaza takıyorsunuz. Güncelle diye geliyor zaten. Güncelleye basıyorsunuz. Ve güncelleme bitti arkadaşlar. <clears throat> Şimdi videoların olduğu flash belleği takayım. Hem videoları hem MP3'leri aynı anda oynatabiliyorsunuz. Şimdi direkt videodan açıldı. Şöyle göstereyim size. Buradan listeye basıp mesela MP3 çaldırabilirsiniz. Oynatıcıya geleyim. Şu an MP3'te. Bu da MP3. Bu video. Buraya iki kere basarsanız büyüyor. Bir daha basarsanız küçülüyor. Buradan öbürküne geçebiliyorsunuz. Videom donmasın, takılmasın, çok güzel bir şekilde oynasın derseniz linkini verdiğim video dönüştürme nasıl yapılır onu mutlaka izleyin arkadaşlar. Bu şekilde. Hepinize kolay gelsin. Başka videolarda, başka bir ücretsiz etkinlikte görüşmek üzere.